Selam arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi size yeni aldığımız ürünü e, tanıtmak istiyorum. Bunu herkes biliyor, Türkiye'dekiler. E, bu ürün işte börek yaparsınız biliyorsunuz. E, katmer yapanlar var, kete yapanlar var. Yani türlü türlü şeyler yapanlar var. Biz bunu e, dün İtalya'ya gittik. İtalya'da Türk marketinde aldık. E, evdeki fırında küçük bir arıza var. Lambası yanmıyor. Ama bunu aldık, deneyeceğiz. Bugün işte fırında patates e, yapacağız bakalım. Olacak mı, olmayacak mı? İnşallah olur, güzel olur. E, bilmiyorum e, bununla daha ne güzel şeyler yapılır, nasıl güzel şeyler yapılır. Bilen varsa bize söylesin. E, yazsın yorumlara. İşte aldık. Bakalım nasıl e, olacak. E, Türkiye'de hala bunun, bunları kullananlar var. Avrupa'da kullananlar da var. Tabii Türkiye'de getirenler var. Ondan sonra burada Avrupa'ya gelip marketlerde alanlar da var. Yani Avrupa'da kalanlar marketlerde de alabiliyor. İşte böyle bir ürün ee, arkadaşlar. Aldık işte, bakalım börek mörek işte balkonda bir şeyler bir şeyler yapacağız işte. Orada gördüğünüz gibi fırın düğmeleri var. Derecesi var. İşte ve e, çünkü bazen içeride yemek pişirdiğim zaman e, kokular gitmiyor dışarı. Böyle bir fırın güzel olur balkonda. E, en azından balık pişirmek isterseniz veya başka bir şey yapmak isterseniz e, olur işte, güzel olur. E, koku balkondan dışarı gider. Biz bugün e, şimdi biraz ısınıp içindeki e, kokusunun gitmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra tavukta tavuklu patates yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Güzel olacak mı? E, sonra patatesi, tavuklu patatesi, patatesi içine attığım zaman tekrar açarım videoyu. Görüşürüz, konuşuruz. Yani anlatırım yani. Görüşürüz. Anlatırım yani. Nasıl oluyor, nasıl pişiyor, e, pişiriyor mu, pişirmiyor mu? Ona göre bu da bizim bir deneyimin, deney, deneyimiz olsun. Burada bakın ca, camı var. Camından da bakabiliriz. Ben de görünüyorum camda. Evet, ben de görünüyorum. Ee, ve böyle işte bir fırınımız. İşte böyle bir fırınımız aldık dün. Yaklaşık yetmiş beş euro para harcadık buna. yetmiş beş euro. Türkiye'de fiyatlarına kadar bilmiyorum. Ee, bilen, bilen arkadaşlar söylesinler, yazsınlar yoruma Türkiye'deki fiyatını. Burada yetmiş beş euro. Ama satan adam bize dediğine göre e, e, bir dahaki gelecek fırınlar daha pahalı olabilir. Çünkü her şeye zam geliyor. E, buna da zam gelebilir. Belki seksen olabilir veya da doksan olabilir. Bilmiyorum. Değişebilir fiyatları. İşte bakın üstünde tutmak için yerleri var. Burada derecesi ve düğmeleri var, açıyorsunuz. Ona göre zaten içinde kağıtta yazıyor ne kadar e, pişirmeniz gerekiyor. Hangi yiyeceği kaç derecede pişir, pişirmeniz gerekiyor. Hepsi yazıyor. E, Evet, sonra görüşürüz. İçine koyduktan sonra bakalım ee, nasıl oluyor. Bir de sonra çıkarttıktan sonra gösteririm. Görüşürüz. Hadi sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar görüşürüz sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patatesli tavuk deneyeceğiz. Ve koyacağız içine. E, koyuyoruz. Evet, koyduk içine. Değil mi? Doğru koydum inşallah. Evet. Şimdi kapatıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, derecesi ne olacaktı? Derecesi ne olacak?
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi burada göremiyorum ben fazla ama. iki yüz yirmi. Şu an iki yüz. iki yüz. iki yüzün üzerinde. Değil mi? Burası iki yüz. Yok, iki yüz altmış o. Burada mı? Burası mı? Doğru mu? Heh.
Bakacağım.
Evet, doğru. Şimdi böyle pişsin bakalım. Bakalım ne olacak. Sonra piştiği zaman göreceğiz. İnşallah tadı güzel olur. Çünkü Türkiye'de ben hatırlıyorum küçükken bunlarda börekler yapardık. Da bir sürü şey, güzel şeyler yapardık. Sonra piştiği zaman tekrar görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Evet, arkadaşlar bakalım nasıl pişiyor. Evet. Oo, güzel pişiyor. Güzel güzel pişiyor.
Sen düğmeleri açtın altını üstünü.
İkisini de ben açtım, evet, ikisini de açmışım. Bak, ikisini de açmışım. İkisi de açık. Evet, güzel pişiyor. Kokusu da iyi geliyor ha. Güzel pişiriyor maşallah. Maşallah diyelim, maşallah diyelim. Yeni fırınımız güzel pişiriyor. Burada İsviçre'de balkonlarda lamba olmadığı için yani ondan dolayı lamp, balkonlar hep şey ışıksız. Belki insanlar e, balkonların görünmesini istemiyorlar. Olabilir değil mi? Evet, güzel güzel pişiyor bakalım. Bakalım tadı nasıl olacak sonra. Masaya koyduğum zaman gösteririm tekrar arkadaşlar. Fırınımız işte böyle. Öbür video, başta söylediğim gibi eskide böyle fırınlarda neler pişirmezdik vay be. Ne günlerdi ya. Keteler, kömbeler, katmerler, börekler. Çok güzel şeyler pişirdik eskiden. Evet, fırın işte bu. Toplam yetmiş beş euroya mal oldu. Daha da artabilir fiyatları yeni gelecek fırınların. Öyle diyorlardı. Neyse. Hadi arkadaşlar. Piştiği zaman tekrar görüşürüz.
Evet işte. Oo, çıtır çıtır olmuş. Bakın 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 bakın.
Bende yeni gol oldu.
Çıtır gibi olmuş. Çıtır çıtır. Of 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 of. Gel de yeme. Gel de yeme de müzede sergile. Of. Şimdi biraz sonra tadına baktığım zaman da bir video yapar, çekerim. Süper olmuş.
Bende yeni gol oldu.
Eldivenlere bakın. Ne hale gelmiş. Neyse. Çok güzel olmuş gerçekten. Bize afiyet olsun. Biraz sonra yerken de bir çeki veririm. Bakarsınız nasıl olmuş, tamam mı? Hadi biraz sonra tekrar görüşürüz. Selam arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yaptığım yem-, yaptığımız yemeği, yani yeni aldığımız fırındaki yaptığımız yemeğin tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Bakalım o fırında mı güzel, bu fırında mı güzel? Evet. Oo. Hmm. Mükemmel. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Vallahi o fırında da güzel oluyor. Çok güzel olmuş. Lezzetli olmuş. Elime, elime, elimize sağlık. Eşimin eline sağlık. Hmm.
Yo, hepsini ben yersem kötü olur sağlığım için.
Süper olmuş. Süper. Diyor Azerbaycanlı aşçı. Her yemek yedikten sonra süper diyor ya. Ondan sonra hmm, çok güzel olmuş gerçekten. Elimize sağlık. Maşallah fırınımıza, fırınımız da güzel çalışıyor. Oh. Evet. Videomu izlediğiniz için, bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yok yok. O.